Yayınımı açabilirim artık.
Lafım olur.
Gel ağzıma ver benim.
Ağacına bir.
Bu değil. Hadi nök olsun. Tabii nökün bombayı değiştirmek lazım. <clears throat> Aha.
Hı hı. Tepede beyaz bir saray.
Friendly drone deployed.
Sarayı da soytarı bir kral.
Op four is reinforcing its location.
Kara haber onun işi.
Mesela.
Sıra kimde?
Ne yapıyorsunuz?
Ten seconds to go.
İyi, sen ne yaparsın?
İyi ben de. İyiyim ben de.
Bugün daha iyi misin?
Five.
Hayır. Siz nasılsınız?
Biz iyiyiz.
İç güveysinden hallice.
The defuser is no longer in your possession.
Saray için. Kimse yayın açmamış.
Ben açtım da gizli de kanka. Göndereyim hemen linkini.
Yok ya, ben açık kalsın dedim. Ah.
Sana atmadık tabii. Sen kimdin?
Kızım. Ne oldu yavrum?
Sen oyuna girince bir huysuzlanıyor bu hayvan.
Öyle geliyor.
Taramayla saptandık arkadaşlar. Kameralar nerede?
Değil mi? Atıyoruz.
Hızlı.
Ar ha. Round dörde ikidesiniz daha. Ben çıkayım şey yapayım o zaman ya. Seni var ya götünü çeviririm. Aptal yaratık.
Nasıl ya?
Ya kardeşim görüyorsun ya.
Ay böyle kötü aim olamaz.
Yine kaldık mı bu ikisine?
Drop the
Çıkalım da burada lan bari.
İkimize ikimiz bayram etsin.
Dur bakalım ne yapacak, onu bir izleyeyim.
Hmm. Ben bekler misin?
Last operator standing.
Bakalım ben bir şeyler bakacağım zaten.
Neler bakacağım.
Ya LinkedIn'den birkaç tane daha eklemiştim, onlara bir bakayım. Ha Murat. Canlı yayın Discord'u bir kapatsana.
Heh.
Arda.
Kapatayım kankam, bekle. Kapattım.
fifteen seconds left. ten seconds remaining. The defuser has been Op four eliminated all friendlies.
Hadi çıkalım. Bence yüksek. Ama savcılık öyle bir kağıt verir mi? Savcı tanıdığın yoksa da vermez. İyi. Davetlerinize bakın. Bir de hadi diyelim verdi. Ve suçlu çıktın. Ne olacak o, o zaman? Senin yok da. Hani senin özelinde yok da kanka işte. Adalet ya. Lan senin özelinde yok evet ama hani belki o adamların kavramında öyle bir şey yok. Hani sonuçlanmadan söyleyemiyorlar gibi düşün.
Be ready to engage Op four.
Ten seconds left. Five seconds to insertion.
Keşke bu haritayı oynamasak.
Oynayalım lan, değişik hatıra oldu bize de. Yaparız.
Eskiden de sevmezdim.
Nice. I'm pro. Biero.
Lan çikolata almayı unuttum bak, keşke alaydım.
Karpuz, çilek, vişneli vodka.
Be ready to engage Op four.
Oha. Direkt boşluğa açılıyor burası.
Götlük giy Ufuk.
Hı?
Götlük giy.
Nerede? Bakayım.
Çanta göreceğim haritada bir yerde.
Gördüm. Gördüm gördüm.
Yelek.
Five seconds and counting.
Basıldı. Yok basılmamış pardon. Benim şey doldu. <laughs> Asansör asansör. iki. Ay sikeyim.
Geri çık.
Çıkamadım. Asansör iki üç galiba.
iki, iki.
Ananı sikeyim, vuramadım adamı lan.
Tamam, devredeyim.
Beşten atladılar asansörün yanındaki X'le.
Taramayı nasıl yapıyorduk?
Ama sen şeyle beşle pikle. Pardon. X mi pikle?
Şurada adam.
X. Aynen.
Z Z. Şurada bir tane.
İncir o.
Ya bu
Ay
Nasıl indir lan?
şeymiş lan.
amına koyayım. Değilmiş. Nereye gitti o adam kanka?
Burada amına koyayım.
Televizör bizde.
Friendly operator remaining.
Arkamdan çıktı. Uf, güzel kesti.
Oo.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Arkalamasyon bu bizim misyon. Uuu.
Adam vuramıyoruz ya. Kuzey mi güney mi? Hadi güneyden doğalım. Yapalım bir operasyon.
Don't remember.
Ufuk'u yanına al. Şu camdan bir halat, halatla bir girin bakalım.
Ne alsam ki ben ya? Hibana aldım. Dokkaebi aldım.
Olur.
Dokay bir de olur.
Ben de Leon'a döneyim mi sonrasında?
Olur.
Leon. Leon. Az önce Fatma'ya Game of Thrones'u başlatmaya çalıştım. İlk bölümünü açtım. Böyle Akyazanlar falan. İlk defa çıkıyor ya.
Friendly drone deployed.
Hmm.
Op four is reinforcing its location.
Korktu izlemedi mi?
Yok kankam şey yaptı. İlgimi çekmiyor dedi.
Yani. Tercih meselesi.
Insertion in ten seconds.
Kurtlar Vadisi açsaydın ona kanka. Kürt Bedo'nun öldüğü sahneyi falan sever.
Insertion in five seconds.
Bunları biliyor ezbere ya. Asansör burası değil mi?
Tabii efendim.
Hmm. Hadi be, kaçırdım adamı. Atlama sakın oradan kanka.
Yok yok.
Sen misin lan o?
Gel. Haydi pompalı almamış. Çok şeye şaşırdım.
Çaldırıyorum. Çaldırıyorum.
Asansörün oradalar. Görmüyorum orada.
Must recover the defuser.
Lan çık.
Murat bir yardım.
Neredesin?
Şurada adam. Şu beyaz şeyin arkasında. Tam
Gel kanka gidelim oraya.
şuradaydı az önce. Dikkat et.
Op four last stop standing.
Kaldırdım.
Hemen sağımda bak burada.
The defuser has been secured. The defuser is no longer in possession.
Arkada kanka şeyin.
Op four neutralized. Mission success.
Kendimizi böyle feda ederiz işte. Ne için?
Anladın mı? Zafer için.
Takım için. Kahramanlar can verir. Yurdu yaşatmak için.
Kızım neredesin ya?
Güney güzeldi.
Ben Doku'ya bir devam.
Devam kekke.
Pompalı mı alsam ya? Neyse. Şu.
Pompalı alma.
Kızım neredesin yavrum? Çocuğum. Dalanı sikeceğim ama artık ya.
Öyle şeyler söylenmez kediye.
Yok yine kayboldu. Amına koyayım. Aynı odadayız.
Friendly Op four is securing location.
Nereye gidebilirsin ya? Öldüreceğim şimdi. Amına koyayım ya.
Ay sıldırazam.
Kapkan var. Dikkat edin kapkanlara
Ten
Hoş olmadı.
arkadaşlar.
seconds to insertion.
Şu baykuş mu lan?
Hoş olmadı.
Five seconds to insertion.
Tavşan o.
Ben bu kediyi dinliyorum. Dur kedi.
Clash mleş var oğlum. Aa buranın çatı yanıyor muydu kanka ya? Keşke görsen.
Yanıyor muydu?
Belki görürsün.
Ah be Teddy be, ah be yavrum be. Diffuser niye bende amına koyayım? Neredesiniz?
Ben mekana giriyorum şu an.
Top stairs. Accommodation.
Murat karşıda dikkat et. Amına koyayım. Murat niye sessizleştin kankam bir an?
Elim bozuldu.
Down to one friendly.
Kim lan bu?
Ben.
Aa, Arda'ymış. Pardon kanka. Ne güzel taradın. Gevşek tarıyorsun ama.
Evet.
İyi tara. Hı.
All friendlies have been eliminated.
Sikeyim ya. <clears throat>
Valkyrie taşıdı maçı ya. Şey Wamai. Neydi lan Warden? Onun adı aklıma geldi.
Tayyip. E biz de üç kişiymişiz kanka ama.
Üç. Bir ben, bir sen, bir de Murat mıymış?
Ha?
<laughs> Ş- Şey yapmayalım ya. Bunu, bunu mu oynayacağız? Böyle mi oynayacağız?
Bunu oynayacağız evet.
Aa,
Ne oldu gülüm?
yo.
Beğenemedim mi ya? <clears throat> Soğuk ya.
Beğenemedim.
Ben sabahtan kırk derecede iki saat falan yaktım. sekiz buçuk on buçuk arası. Şu an çiçullah. Akşamlar da öyle yapıyorum. Genelde dokuz buçuk on bir buçuk arası. Tamam. Fonfa.
Fofenkullah.
Şimdi bizde şey olduğu için, kedi olduğu için
Hı.
pası otuz beş. Ne oluyor kızım? Var mı? Siktir. Gel seni dışarıya çıkarayım ben gel.
Aa bunun kara evde değil mi la?
Be ready to eliminate hostiles.
Bu bizim gibi değil şu an.
Burada kanlar var.
An mı?
Ten seconds left. Five seconds to insertion.
Ne durumdayız abi?
Güzeliz hocam.
Murat nereye yaptın?
Gelme buraya.
Tamam kankam.
Onlar şu odada beni paramparça edecekler şurada.
Girdiler mi?
Aa arkada. Arkada girdi arkanda Murat.
Galiba girecekler.
Aldım.
Ah ya. Arkalı önlü girdiler aynı anda.
Hı hı.
Ne oldu lan? Şurada şurada merdivende. Gördün mü?
Göremedim henüz. Şimdi göreceğim.
Op four, last operator standing.
Nereden sıkıyor emmi?
Şurada kanka.
iki yedi bire bak. Heh.
Üstteki bizden mi?
Bakıyor musun kapıya?
Hı hı. İnce kesiyor onları.
Friendly victorious. Hostile.
Kestin herhalde.
Evet. Tabile.
Nasıl aldın onu amına koyayım ya.
Hı. Şimdi burada daha iyi olur.
Lafımı olur ama acına sar beni.
Şu Caveira'yı mı çözsem ben ya?
Göz bakalım.
Çok zor.
Onu bir izleyeyim ben de biraz. Ondan sonra.
Caveira'yı çözmen için önce haritaları çözmen gerekiyor kardeşim.
Hı.
Be ready to engage Op four.
Doğru. Şu armorları eskiden ben Rook'tan hızlı alırdım. Sonra değiştirdiler onu.
Kankam şu rotasyon rica etsem.
Rotasyon yapamıyoruz. Kapatmışlar kanka.
Burası.
O bomba değil ki orası. Yapayım mı yine de?
Olsun.
Down to ten seconds.
Sanki şuradan gelecekler gibi hissediyorum ya. Banyoda. Buraya koydum.
Bunlar bir de artık kalkıyor ha Frostmat'ten.
Evet.
Hemen öldürmek lazım.
You have been exposed.
Hemen
Kaç oradan.
çocuğu.
Someone exposed you.
Var mı info?
Lol.
Op four, last op.
Aldım zaten bütün adamları.
Spotted by hostiles.
Helal.
Op four eliminated.
Nice.
Azıcık mermi sıkayım lan.
Successful.
Ne güzel sıkarak gidiyor bak.
Kimdi ki o dışarı çıkan acaba?
Nintendo.
Thunderbird var mıydı?
Hatırlamıyorum hiç.
Ne taraftayız?
Burada dürbünü sağlam arkadaşlara ihtiyaç var gibi.
Tamam.
Lafımı olur.
Tabii efendim.
Friendly drone deployed. Op four is reinforcing its location.
Aşağıysa Thatcher'a dönerim. Değil aşağısı ama yukarısı, en yukarısı. Kim varmış bakalım karşıda.
Insertion in ten seconds. Five seconds to go.
<laughs> Ne güzel girdi lan onun içine ha dışarıdan.
Beni mi izliyordu?
Löp diye düşüverdi. Ama orayı da reinforcelamışlar tabii.
Nasıl atlayacağım lan ben bundan?
Boşluğa bas kanka.
Ha, gir yazıyormuş.
Dikkat et oraya.
Güzel.
Ananı sikeyim, aşağı katta. Şey orta katta. Bir oyun odası var ya. Bir tane.
Ananı sikeyim ya.
Hayda.
Ufuk. Ufuk Ufuk dön bana gel. Ufuk. Aa, hayır ne, nerede olduğuma baksana oğlum.
Oğlum hangi ara oraya gittin lan? Nerede?
Kapıya dikkat et. Kaldır beni.
Arka kapıya gidiyorum.
Tamam.
Burada burada burada. Tamam o da gitti. Bakın duvarda.
Kesin yatıyordur en arkada. Yatan sağına dikkat. Alt kattan Warden gelecek. Dikkatli ol merdivenlere.
Bomb defusion initiated.
Arkandaki merdiven de olabilir bu arada. Sağında mı?
Hı hı.
Yo.
Nereden öldün?
Yatak odasına bakan yerde. Seni kaldırdığım yerin yanı.
Gelecek o şimdi. Oha.
Aa siktir be. Neyse çözüm şey yapamaz artık bu sefer. Güzel.
Op four neutralized. Mission successful.
Aslında orada işte riske girmemesi gerekiyordu.